Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Lamba kapalı.
Lamba kapalı. Evet kanka, çünkü oyunumuz böyle daha nostaljik oluyor. Yakacağız oyuna başlarken lambamızı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ışıl ışıl mumlarımız yanıyor.
Çok güzel.
Bugün oyunumuzun ismi Nefesine Kuvvet. Kim nefesine daha çok güveniyorsa o çekmiş olduğu parayı kazanacak. Niye çekmiş olduğu parayı kazanacak diyorum. Bu kasemizin içinde para ödüllerimiz var. Bu kasemizin içerisinde de numaralarımız var. 1'den 10'a kadar. Önce numaramızı çekeceğiz. Yarışmacımız hangimizde sıraysa numarayı çektik. Kaç çıktı? 8 numara çıktı. Hemen akabine para ödülümüzü çekeceğiz. Ne kadar çıktı? 300 lira çıktı. Yani 8 numaralı muma kadar söndürmesi lazım ki, yani şunlar sönmeyebilir ama özellikle 8.
Mesela 1 2 çıktı.
sıradaki mum 2'yi söndüreceğim. 3'ü de söndürebilirsin ama 2 çıktı.
Tamam. Tamam. Yani söndürebildiğin kadar söndür yani.
2'ye aynen, ama şöyle yok bizde. Mesela sonuncu mumda atıyorum en yüksek para ödülü yok. Karma çekeceğiz. Tamamen bu şansa dayalı bir oyun. Bir de nefesimize dayalı bir oyun. O şekilde oynayacağız. Birincimizi belirlemek için taş kağıt makas yapalım. 1, 2, 3 o şekilde başlayalım. Başarılar diliyorum. Bu arada bugünkü oyunun sponsoru benim. Tamamen para ödülleri benden çıkacak. Parayı kaptırmamak için ben de elimden geleni yapacağım. Tabii
Arkadaşlar bak, ben bu videoda şansıma güveniyorum.
kanka şansından ziyade nefesine güvenmen lazım. Çünkü kuvvetli üflemen lazım.
Şansıma da güveniyorum, nefesime de.
Aynen. Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncümüzü belirliyoruz.
Hadi.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Kanka.
Olmadı.
Oldu, sen beni yedin.
Yo yo, baştan hepimiz birbirimizi şey
Baştan evet olmadı.
Ha, bir kişi iki kişiyi mi yiyecek?
yapıyoruz. Oldu, sen beni şey yapın unutma.
İyi tamam. Taş kağıt makas.
Makas.
Çık baba.
Çıktım baba.
Kaç?
Sonuncuyum o halde.
Tamam.
Şimdi ikincilik için, birincilik için, ikincilik için oynuyorsunuz.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi. Biri.
Yiğit Hamza ikincisin abi, birinci. Abdülsamet önce numaranı çekiyorsun.
O muma ne olmuş?
Lambamızı yakalım kanka.
Oo, o muma bir şeyler olmuş baba, felç geçirmiş.
Yok yok, o ipi yandan sarkmış herhalde, o yan tarafını eritmiş. Abdülsamet önce numaranı çekiyorsun. Sonra para ödülünü çekiyorsun oğlum. Kaç numara?
4.
Göster kameramıza. Evet, para ödülünü çek oğlum.
Tamam.
Bakalım 4.
Hadi 1 lira.
Bunlar ne işe yarayacak?
Zannetmiyorum da büyük rakama benziyor gibi. Oo, 200 lira gitti, 200 lira.
200. İyi.
İnşallah üfleyemez. Abdülsamet serbestsin üflemekte bir kere.
Değer. Peki bir. Tamam.
O beyefendi oturuyor hem de arkadaşlar.
Wow!
Yuh, dur.
4.
4 söndü.
Tam 4.
Evet, 200 gitti. Maalesef verdiğimiz parayı da geri alamıyoruz. Geri almalı bir oyun değil. Hayırlı olsun. Kanka ikincisin. Önce numaranı çek.
Paralar
Aç bakalım kaç çıktı.
Dur ben bakacağım. Dur.
Bu mıncır ellerini yerim ben senin. 5 numara o.
5.
Şimdi para ödülünü çek bakalım ne çıkacak.
Dur. 1000 çıkacak.
Bakacağız.
Çıksın, üfleyemezsin ki.
1000.
Yok, küçük para çıktı. Büyük para.
50.
1000 mi?
50 mi 500 mü acaba? Bir sıfırı daha varsa.
50 50. Uzun kağıt.
500.
500.
Ha, ama üfleyemezsen o onun içine geri giriyor değil mi?
Sevinme ama şu 5. mumu söndüreceksin kanka.
Baba, baba, baba.
Çıkmazsa bunu katlayıp tekrar yerine atıyoruz.
Numaraları hep yeniden içine at.
Öyle mi yapayım?
Evet, içine at, içine.
Para ödüllerini atmıyoruz da çünkü ben baş edemem Abdülsamet size para vermekte.
Evet, paraları yok ama numaraları at.
1, 2, 3 nefesini topla tam şuradan tek sıradan üfle kanka. Öyle değil bak şimdi sen
Ya dur.
Tamam hadi bir tur daha.
Ya hayır ben şöyle yapıyordum.
böyle bana bir bak, bir tane göz deneme yaptın.
Tamam.
Biraz yakından üfle ama çok yaklaşma, kirpiklerin yanar. Helal sana be. Üçüncüyü söndürdün, kazanamadın kanka.
Ya ama ya verin 500 euro.
Kanka kuvvetli üfleyeceğim. Bunu apsay dur yanından eritir oğlum şey yapar.
Ama o hileye giriyor.
Niye ileye girsin Yiğit Hamza?
Samet abi 2-3 çıkmıştı. 2'ye kadar yüklemesi lazım.
Yok. Samet abiye dördüncü çıkmıştı.
Hayır, 4 çıktı.
Dördüncü mumu söndürebildi abi. Evet, sıra bende. Önce numaramı çekiyorum. Yine 5 geldi Yiğit Hamza. Para ödülümüz. O zaman diğer rakamı da koymamız lazım. Heh.
5, 50.
Şansa bakar mısınız ya?
50 kuruş.
50 kuruş hem de.
<laughs> Nefesine değmez.
Ben 50 lira diye şey yapıyorum ama 50 kuruş.
Nefese değmez baba bence.
Sağdan sola geçecek ama hiçbir değeri yok ki, 50 kuruş sakız bile vermiyorlar.
Bence bir üfle daha yakmaya da uğraşma.
Neyse o da işin esprisi olsun. Yok. Bir deneyeyim bakayım kaça kadar söndürebilirim.
Bir baba 5'e kadar mı söyleyeceğim ben?
<coughs> Yuh!
Ha ama bak arada boş. Baba bak şunu diyelim, arada boşluk kaldı mı toplam bitiyor.
2.
Hiç saymıyor.
Yok. O önemli olan sonradaki mumların sönmesi.
Hayır o zaman şöyle yapalım, bak boşluk kaldı ya, bunu bununla değiştiririz yani.
Abdülsamet. Hiç hala yok, hiç kural getirme Abdülsamet. Önemli olan sen 4'ü seçtin ya diyelim. 4. mum söndü ama önündeki bir mum sönmedi. O olabilir. Çünkü nefesin oraya kadar yetişmiş oluyor.
Hayır hepsi sönecek oraya kadar.
Ama o
O zaman bekle şöyle yapacağız. Şimdi buraya kadar söndü, bu sönmedi diyelim. Bir tane çıkartacağız, buraya kadar olacak.
Abdülsamet bence hiç karıştırma kanka.
Bence öyle yapalım.
Hiç karıştırma. Niye karıştırma diyorum? Bak ben ne yaptım? 5'ti değil mi? 5. mumu atıyorum söndü ama bu ikisi sönmedi. Önemli olan 5. mumun sönmesi.
Tam yorumlara yazsınlar hangisi olacağını.
Anlatabildim mi?
Bir dahaki oyunda da öyle yapalım.
Yazsınlar, bir de oynarız aynen.
Yorumlara yazın.
Bu sefer herkes orantılı para getirir oğlum.
Arkadaşlar.
O orantılı paranın içerisinden ödülleri dağıtırız. Kalan parayı tekrar 3'e böleriz. Anlaştık mı? Şimdi çek şeyini. Şu numarayı bırakayım ben bir daha. Aslında ver ne? 8 mi çıktı?
8.
Parayı çek.
Ana.
İnşallah çok pahalı şey çıkmaz.
Pahalı.
300.
Şansa bak, 300 lira çıktı ama 8'i biraz zor söndürürsün Abdülsamet.
8'i mi söndüreceğiz?
Evet, 8'e kadar söndürmesi lazım. Tabii önemli olan 8'in sönmesi lazım.
İmkansız.
Şu yamuk yanan var ya Abdülsamet. Kanka tek sıradan yok. Gerçi bilsem ben dördüncüyü bile söndüremedim ya. Abdülsamet sana helal olsun vallahi.
Ya
Baba ne
İyi nefesin var
abi
helali Allah
ha.
dur.
aşkına.
Kanka 300 lirayı kazanamadın. Evet. Numarayı da bırakalım. Yiğidom sıra sende. Hazır mısın? Hemen mumları hazırlayayım ben. Gel babişko, numaranı çek. Önce numara. Çok titiz. Önce oturacak. Numaranızı çekin Yiğit Bey. Tatlı tatlı elleriyle açıyor. 10 numara.
Ya.
Yiğit Hamza 10. mumu nasıl söndüreceksin? İstersen sen şimdiden üflemeden kalk.
Arkadaşlar baba bundan duman çıkıyor.
Kanka çıksın ya.
Dur, dur, yanlış seçtim. Yanlışlıkla seçtim.
Kanka hiç önemli değil ki. 10. mumu ben bile söndüremem ya. Aç bakalım ne kadar çıktı. Bari az para çıksın da için 5 lira mı galiba Yiğit Hamza? Şöyle açalım.
Yok 5 lira değil. 5 lira sana çıktı ya.
Yok, bana 50 kuruş çıktı.
5.
5 lira. Neyse 10. mum 5 lira. Kazanamayacağına göre Abdülsamet. Bırak. Yiğit Hamza hazır mısın? Sen üfle kanka. Zaten 10. mum seninki.
Üfle.
Yiğit havaya üflüyor. Ne yapıyor?
Ya dur, bu sayılmaz.
Tamam sayılmıyor. Bak kanka böyle hareket etmeden dümdüz üfleyeceksin.
Bak şöyle.
Aynen.
Tamam.
Sen bak böyle yapıyorsun.
<laughs>
Şuradan bak elimin hizasından Yiğit Hamza. Buradan. 1, 2, 3 şuraya gelsene kanka. 1, 2, 3 başla. Gördün mü? Az daha kuvvetli üflesen 7'yi 8'i söndüreceksin neredeyse. Evet arkadaşlar, Yiğit Hamza 5 lirasını da kazanamadı. Kazanamadığı parayı buraya bırakıyoruz.
Bence 5 lira bana gelsin çünkü 5 lira 5 lira yüksek onunki alırım.
Aynen kanka.
Bende mi? Ha sende.
Yok, sıra bende.
Ya 5 lira bana gelmiyor.
Evet, önce ne numaramızı çekelim. Şöyle karıştırayım. Rastgele çek. İstersen gözü kapalı çekeyim ha. Sen bana böyle bakıyorsun hile yapmışım gibi.
Ya yok.
Ha bak.
Tamam sen çek.
Kaldırıyorum. Çektim. Ha 2 numara. Hadi bir de yüksek bir para gelsin. Parayı kazanmıyorum ama en azından
Ya abi 2 numara şey 1 numara yapıyorum.
çıkmamış olacak ona. 50 lira. Paraya bak ya. 500 mü almıştın sen?
Şey
200.
Evet. Yok 200 almış.
200 almıştın. 2 numara.
bir de 1 çıkıyormuş.
Süper. Oğlum arkada duvar var. Çarparsam kafayı patlatırım.
Şey 1'e üflüyormuşsun.
Ya niye üfleyemiyorum ya?
Hayır bitti kalk.
Vallahi bilerek yapmadım o.
Kalk. Kalk bitti.
Puh rezil.
Saçmalama. Havayı uçuracağım bizi. Yemin ediyorum utandım şu an ha.
Ben
Yiğit'e tarif ediyorum, ben beceremiyorum. Yiğit benim tarifime uyma istersen.
Baba.
senden daha iyi.
Aynen abinin tarifine uy sen. Abdülsamet gözlerini kapat, numaranı çek.
Önce para.
Yok kanka. Kural neyse. Ayarladın mı?
7.
Bakayım. Evet 7 numara.
Nasıl üfleyeceğim? Bir de büyük 1000 lira çıkıyormuş bir de Samet abime.
Parayı çek. Önemli değil. Söndüremeyeceğim nasılsa.
5.
Aynen alamadığımız parayı içine bırakıyoruz tekrar. 1, 2, 3 yapıştır.
Wow, wow, wow.
Alamadın. Yiğit Hamza gel kanka. Sıra sende.
Dur.
Çek bir numara.
Çok küçük bir numara 1.
Bakalım.
Ya bu ne ya? 8'e benziyor.
Yok yok 8 değil kanka.
5'e benziyor.
5'e de benzemiyor. 2 numara Yiğit Hamza.
Oo!
Hadi 1000 lira çek kanka. İyi karıştır. Sana vereyim o 1000 lirayı ben.
Şurada paralar mı vardı?
Aynen onda paralar var. Böyle gözlerini kapat Yiğit Hamza. Kalbinin sesini dinle. Al bir tanenin 2 numarayı çekti Abdülsamet. Bence büyük para.
50.
Evet 500.
50 kuruş.
500 Yiğit Hamza.
500 var.
Ama 2'yi söndürmen lazım kanka.
Tamam. Çok güzel, çok güzel.
Çık ya.
Yakar.
Abisi kalk.
Kalktım Yiğit.
Ben karışmıyorum Yiğit Hamza çünkü benden çıkacak para.
Dur, hayır.
Bitti.
Hayır hayır oğlum.
Ben nefes alıyordum.
Aynen onu <laughs> ayarlayamıyor da kendini abisi. Yiğit abartma istersen. Çak. Çak. Al 500 lira Yiğit Hamza.
Ama yine
Ha.
Bankaya götür ver, sana 500 lira versinler. <laughs>
ya.
Ulan yine çarptınız bana. 200, 500, 700, 1, 2, 3, 4, 5. Esnaf parası. Hep bozuk.
Kısa günün kârı.
Ne kârı? Kısa günün iyi kârı. Kanka sıra bende.
Baba sondakileri söndürmemiz lazım. Eridi bittiler.
Allah'ım yarabbim ya. Bu.
Ben seçeyim mi şeyi?
Bu. Hayır sen niye seçiyorsun?
Onu.
Bir de 1000 lira
Ne çıkarsa çıksın önemli değil ki.
En sonuncu.
çıkıyormuş. Bir de 1000 lira çıkıyormuş.
Ha 1000 lira çıktı zaten.
<laughs> Ya abi.
10. mum 1000 lira. Birinciyi söndüremeyen adam 10.'yu nasıl söndürecek? Dur bakalım artık. Dur Yiğit Hamza.
Hadi şimdi bir tane sıfır üfle. Sıfır üfle.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Baba oynamak bilmiyor ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir alın. Aynen. Ben bundan sonra sandalyeye oturmayacağım.
Senin ciğerler gitmiş baba, Allah rahmet.
Yok ne alakası var oğlum ciğerle? Yani o kadar da değil ya.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bir baksanıza.
Yemin ediyorum rezil oldum ha.
Kasaya atıyorum şimdi parayı. Çık, çık, çık.
Tamam.
Çek numaranı çek ya.
1000 lirayı koy içine.
Bakma. Şimdi ben bir karıştırayım şöyle.
Baba aç gözlüsün ya. 1000 lira sana çıkar.
Değil oğlum, sen şimdi yerine bakarsın.
Ah.
9.
9. 1000 lira çık.
Çekebilirsin 1000 lirayı.
Hadi 1000 bin. Bin benimin, bin meminin.
Bunu seç.
Önemli değil ki Abdülsamet sön.
<laughs> Abi çok.
1000 lirayı çekti yine. Neyse ki 9 numara. Yiğit sana 2 ve 3 bir de 1000 lira çıkarsa var ya bugünün en iyi kazananı sensin kanka.
Burada evet. Ne?
Hadi.
Ne? Ne?
Abdülsamet durmasan nefesini biraz daha devam ettirsen var ya sönecek.
Yetmiyor ki. Yetmiyor, yetmiyor.
Derin alacaksın nefesi o yüzden. 5'e kadar söndürmüş oldun.
Güzel.
Yiğit hazırlan. Yiğit'in ayarlamasını yapalım. Yiğit Hamza hazır mısın babacığım? Çek numaranı.
Hadi bir.
Evet.
Bir önce ya da 8.
Yok.
3.
Oo, çok ballısın Yiğit Hamza. Para ödülünü çek.
İnşallah değil.
500 aldınız. 250 var en yüksek. 1000 var. Kolunu yakın tutma muma. 3. Yiğit sanki büyük paraya benziyor kanka.
Dur bakma.
Bu 1000 lira birimizi dolandırıyor.
Ben bakacağım. 1.
Yemin ediyorum sanki elimize yapışıyor ha.
Kaç numara?
Her çekenin eline geliyor.
Kaç numara?
3 numara.
3 numara. Üfleyemeyecek ki. Bak iyi gör. Panik yap, üfleyemeyecek.
Abdülsamet bu da sana da bana da kapak olsun oğlum.
Oyun oynamıyorum daha.
Aynen. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1500.
Ulan paramı bitirdin Yiğit Hamza.
Yes be, yes be, yes be, yes be. Eyvallah.
Yiğit Hamza paramı bitirdin.
Arkadaşlar kasa atayım şimdi.
Söğüşledin beni Yiğit Hamza.
Çık, çık, çıktım.
Yiğit Hamza.
Ha.
Vallahi küçük müçüksün, ben oyuna başlamadan oyunu konuşurken demiştim ki Yiğit Hamza'ya ayıp olur. Hani o küçük nefesini yetiremez sonlara doğru.
Senden iyi üflüyor baba.
Senin şansına hep başlardaki mumlar çıktı, parayı götürdün. Helal olsun sana. 1000 lirayı da eledik. Sıra bende mi? Neyse daha şöyle karma çekeyim bir tane. 8. Böyle bir şanssızlık yok. Hem üfleyemiyorum hem 8 çıkıyor. Şuradan bir de para ödülümüzü çekelim. İyi neyse ki 300 lira ama 8. Şunu alın.
300 lira da bana çıksın mükemmel.
Yani çocuklarıma rezil oldum.
Bir, hadi 0 çıksın da şurada gülmekten bayılayım. <laughs> Ha, arkadaşlar şurada 0 çıksın, şurada dışarı çıkayım.
Dur oğlum zaten üfleyemiyorum. Tövbe tövbe. Ben yarın dükkanda vallahi nefes talimi yapacağım. Bu ne ya? <laughs> Rezalet. Yemin ediyorum rezalet.
Benim ben de iyi.
Şu kısaları ön tarafa getirecektin. Niye getirmedin Abdülsamet?
Ben en arkaya alacaktım.
İyi de gerçi fark etmez ki sonuçta birbirlerine engel olmuyorlar.
Arkadaşlar ben şanslıyım. Başka değilim ya.
Hadi ben de.
Hadi şu 300 de bana çıksın da çok güzel olsun.
50 kuruş bile alamadım.
Numara 10 çıktı kesin. 1.
1.
Şimdi 50 kuruş çıkacak bak, iyi izle.
<laughs> Yok bence yüksek çıkacak Abdülsamet.
5.
5 lira 1 ve 5 lira.
300 çıksın.
Abdülsamet hiç mumu söndürme, uğraşma. Neyse 5 lira olsun oğlum.
Para ver.
Aynen.
Şu iPhone için paramı biriktirdim.
Abdülsamet yakar mısın?
iPhone için paramı biriktiriyorum yani.
Kanka sen iPhone için paranı biriktirebilirsin ama yaşın için uygun olmadığı için biraz daha beklememiz lazım. Numaranı çek.
Ya zaten benim paramı biriktirmeme iPhone almamız zaten bir yıl geçiyor.
Bir yıl.
Evet.
Yani bir yıl da Neyse kanka konuşuruz.
5 6.
Sen hele bir paranı iyice biriktirmeye bak. Ne çıktı? 2.
2. Hadi şurada bir 300 çıksın da.
Yemin ediyorum ya.
Baba ilk 3 numarayı kaldıralım bence şeyden tastan.
Abdülsamet zaten paralar her türlü gidiyor.
Paralar nerede?
Kaç? Orada bu paralar kanka.
Yiğit Hamza tüm parayı al. Sen kaç lira aldın?
Yiğit Hamza 2. Ben 0. Kocaman 0. Al.
1 lira.
Aç.
Dur.
1 lira.
Ne 1000 lirası?
1 lira. Oh be.
Ne 1000 lirası ya?
Oh be. Yiğit Hamza gel üfle gel kanka. 2 numarayı söndürmen lazım. Oğlum bak oyun esnasında öyle yapma Abdülsamet.
2 numara. 2 numara.
Olmaz. Haksızlık oluyor.
Hadi bir paramı ver.
Kanka pantolonumun cebinde 1 lirayı da şimdi kaldırıp yani şey yapmayalım, veririm ben sana. Şimdi 1 liraya da ağlamayasın Yiğit Hamza.
Ne alaka?
<laughs> Sıra bende. Şu numaraları bir katlayıp atalım.
Bu arada o paralar
Evet bakalım yine kaç numara ve ne kadar kaç kuruş çekeceğiz.
bir de on.
2 numara. Evet.
300 gelmesin.
Baba bir numarayı zor söndürüyor.
Hadi.
5 lira.
O 300 lira yine.
Ya hayır.
Bu sefer söndürdüm ama yok ben büyük konuşmayayım.
Ya hayır.
<laughs> Vallahi az kalsın söndüremiyordum ha. Puh rezil seni. Neyse 300 liram bende kaldı, vermiyorum.
Ya ama onu ben alacaktım. Başka hangi paralar var?
Kanka kusura bakma 1,5 milyar aldın, ayıp ediyorsun ha.
Ya kaç tane?
Kazandıkça hırslanıyor sen iyice Yiğit Hamza. Gözünü kapat oğlum. Çek. Tamam.
Bakalım.
7 ya da 1.
Yok 5.
5.
Sen 5'e kadar söndürmüşlüğün var Abdülsamet.
1. 10.
Ama ben valla
5 TL 5.
Ama
5'e 5. 5 kere 5 25. Yapıştır.
tamam.
1, 2, 3, 4, 5 söndü.
6.
5 lan.
6.
6 mı bu?
Evet.
O zaman kazanmış oldun. Önemli olan yani 5'ten sonraki de sönse 5 sönmese. Arkadaşlar anlaşmaya vardık. Çünkü az önce ben söylemiştim Abdülsamet'e 5 atıyorum. Zaten oradan da örnek vermiştim. Diyelim 5'i seçtin ama 4 sönmedi 5 söndü. Abdülsamet'in tam aksine 5 sönmedi 6 söndü. Yani bunu sönmüş sayıyoruz. Çünkü ondan sonraki mumu da söndürmüş.
Baba bana 5 lira verme.
Nefesin yetmiş oluyor.
Hayır yap o 5 lira.
Kanka çünkü oyunumuzun adı nefesine kuvvet. 5 lira.
Hayır yap o 5 lira.
Valla vereyim kendi hayrını kendin yap oğlum, bana ne?
Yo yo hayır yap hayır.
Ah sana 10 lira.
Ya abartma, hayır.
5 de benden sana hayır olsun Abdülsamet.
Ne biçim çocuk ya? Hele.
<laughs>
Başka kaç lira kaldı?
3 tane paramız kaldı ama ne kadar var içerisinde hatırlamıyorum.
Ne yaptın?
100 aldın mı Abdülsamet sen hiç?
Numarayı niye önce çekiyor? Ha.
Önce numara sonra parayı çekiyorsun.
Bende 200 var, 10 var, 5 var.
Küçükler ki o 3 Yiğit Hamza
3.
O.
yemin ediyorum ayarlasan böyle sana denk gelmez ha.
Para bunlarda mı?
Hı, onlar da para. Bir de cebimde kanka.
Te sende para.
Yiğit Hamza yok.
25.
200, 250 mi 200 mü ne?
Yok 5 kuruş. 250 de mi var? 20.
20 lira.
20 ya.
Kanka olsun 20 lira az para değil. 3 şu.
Şöyle yap.
Hiç yoktan iyidir.
Karışma abisi.
Hiç yoktan iyidir.
Aynen kanka yapıştır sen.
Oldu.
Olmadı, yürü git.
Oldu.
Yapsan az önce ne konuştuk biz?
Tamam.
Yani özellikle çocuk 3'ü söndürdü zaten.
Tamam ben böyle yaptım o zaman söylüyorum bak.
Abdülsamet.
Ah.
Tepeden üfle, nereden üflüyorsan üfle ama şu sınırı geçmemek kaydıyla.
Tamam. Tamam ben.
Kanka al 20 liranı. Şuraya bak ya. Bende ne kalmıştı? 300 lira kalmış oldu ama 2000 liraya yakın para gitti. Sıra bende. Şu numaramı çekeyim.
İyi ki oynamışız bu oyunu. Çünkü paralarcıklar geliyor. Arkadaşlar paralar kasa şimdi bak. Bu sefer daha değişik kasa atma.
Çekiyorum numaramı.
Çek.
Çık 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 çık. Dırın dın. Tıdın. Attım.
Allah'ım yarabbim ya. 9. Ama bu yok. 6.
Tamam üfleyemezsin.
Keserken çünkü ben yazıları yazdığım için 9'un kuyruğunu kıvırıyorum ben.
Ay.
Açabiliriz Abdülsamet.
Yok tamam açma, inanıyorum, inanıyorum.
Hatta normalde altının altına çizgi atmak gerekiyor. Biraz dipten aldığım için çizgi atamadım. 6 numara. Paramı çekeyim.
Birazcık bizi yedin gibi de tamam.
Yok gerçekten Abdülsamet. İyi de parayı ben veriyorum oğlum. Ya çıkan para ne?
Tabi vermemek için yapıyorsun.
10 lira yani. 10 lira.
Üfleyemeyeceğim ki.
Kaç? 6 numara. Yani üfleyemeyeceğim ki Abdülsamet. 9 olsa 6 olsa 2'yi söndüremiyorum neredeyse. Allah Allah.
Bir.
Allah Allah.
<laughs>
Yemin ediyorum ben bu işten hiçbir şey anlamadım ha.
Kalk baba kalk, senden bir şey olmaz.
Sen dükkanda git, nefesine böyle böyle dışarıya çık dükkanda böyle nefesine böyle
Ben taktiği çözdüm.
<laughs> Yani Yiğit Hamza'nın yapması gerekeni ben yapıyorum.
öyle yap.
Benim yapmam gerekeni o yapıyor. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Nefesleriniz. Benim nefesim oğluma geçmiş.
Çektim. 2 numara.
2 numara. Kanka dur şunu atayım karıştırayım. Dur parayı çekmedim. Sağ mı sol mu? 2 tane kaldı zaten.
Bu. Ve o.
Al. 10 lira. Hayır 10 lira.
250.
Yok. Yok abi. O
Nereden biliyor?
Çünkü 10 lirayı soluma aldım. Oradan biliyorum. Abdülsamet. Yapma oğlum hadi üfle.
250 bana kaldı. İnşallah. Oo.
Niye bu kadar ya?
Biraz daha devam ettirsen o nefesi hepsi sönecek. Sen yak. Yiğit Hamza gel.
Kapasite
Hadi şu 250 bana kaldı.
Abdülsamet 10 liranı vereyim oğlum.
Hadi güzel bir
kaç lira?
10 lira ver 20 vereyim ben sana.
hadi şu bir Yapayım da.
Tamam daha bir şey olmaz.
Kanka ver 10 lira ama şimdi kurallara uyalım.
Bir sayı.
Zaten hep benden çıkıyor. Batırdınız beni. Şuraya bak ya. 100-150 lira para kaldı.
Aa 100 kalmış.
Yani 300 bir hani ekstra hepimiz beraber bırakmadık ki diyeyim 300 lira da ben kazandım.
100 kalmış. 100 100. 100.
Neyse. Zarardan 300 lira kârdayız.
100. 100.
100 mü kalmış?
Evet.
Tamam, paramız açık arkadaşlar. Tek 100 liramız kaldı. Bakalım o kime çıkacak. Yiğit Hamza numaranı çek. Bekle bir dakika oğlum. Şu numaraları katlayayım, karıştırayım.
Ya. Ya patla babası.
Şimdi Yiğit Hamza 1 çıkacak bak.
Ah, para işimiz bitti.
İzle. Ya
Bir.
100 liraya yarışıyoruz arkadaşlar.
3 ile 1 arasında çıkacak arkadaşlar. 3 ya da 1. Ya da 2. 4.
Dur.
Üfledik.
4 mü kanka, sen yetiştirirsin nefesini onu.
Bu ne?
4 4.
Ne yapıyorsun Yiğit?
Zannediyor yine katlı açmaya çalışıyor. Yiğit 4, şunu söndüreceğim.
Evet. Ben bunu nasıl söyleyeyim ki?
Kanka az önce neredeyse 5'i söndürüyordu.
Al bunu. Üfle.
Ya.
<laughs> Yiğit Hamza yemin ediyorum sanki birisi oradan üfledi ha. Sen üflemedin değil mi Abdülsamet?
Ben üfledim ama bak.
Ciddi diyorum.
Evet ben üfledim.
Vallahi de.
Yok yok üflemedim.
Çak kanka. Sana helal olsun. Al Yiğit Hamza.
Abi.
Yemin ediyorum sen hak ettin. Yani içimde hiç kalmadı niye verdim bu paraları diye. İçimde acımadı. Al şu da senin olsun. Al şu 10 lira da senin olsun.
Hayır. Ya hayır hayır.
Bitti, oyun bitti zaten. Bende de para kalmadı. 50 lirayı ne yapayım Yiğit Hamza? Al paranın içine kanka.
Ne? Evet arkadaşlar, bir paralı videomuzun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, günün birincisi olarak da nasıl konuşuyor Yiğit Hamza? Kazananımız Yiğit Hamza. Şuraya bakar mısınız? Cebindeki bütün paralar Yiğit Hamza'ya gitti. Biz çok eğlendik. Gerçekten çok zevkliydi arkadaşlar.
Evet.
Zevk aldık. Sizlerin de oynamanızı tavsiye ederiz.
Para gitti sende.
Al kanka paranı.
Sonuncu da babam arkadaşlar.
Arkadaşlar abone yapmayı, abone olmayı, aynı zamanda abone yapmayı, çevremize de tavsiye etmeyi unutmayalım.
Paracıklar geldi. Like atmayı unutmayın.
Destek çıkalım Yiğit Hamza'mızın kanalına.
Arkadaşlar unutmayın, 10.000 abone olunca arabada 24 saat videosu.
Tak da arabada 24 saat videoya bir gün arabada konaklayacağız 10.000 aboneye ulaştığımız zaman. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şu kemer kayış kızlı videomuzda ona abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Yiğit Hamza ne diyorsa onu yapın lütfen. Benim mıncırımı üzmeyin.
Kayış kızı da birbirimizi kemerle dövüyorduk böyle.
Evet, izleyince görürler değil mi Yiğit Hamza sana nasıl dayak attığımı.
Evet. Evet. Ben de sana nasıl dayak attığımı.
Evet, iyi yapıştırıyor. Küçük müçük ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki güzel eğlenceli videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay, sevgide kalın.
Sevgide kalın.